Merhaba sevgili hanımlar. Nihalin Oya ve Dantelleri kanalına hoş geldiniz. Hepinize mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Ekleyecek olduğum yeni oya ve modellerden haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak videolarıma ulaşabilirsiniz hanımlar. Hanımlar, sizlerle bugün inci boncuktan bir model yapacağım yine. Bir sırada giden böyle bir modelim. Bakın. Modelim çok basit ve çok güzel. Severek yapacağınıza inanıyorum. Başlayalım hanımlar. İpimi tığıma sabitledim. Burası başlama yerim. Hemen şuradaki tığ battıma ipimi sabitliyorum. Bakın sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Başına bir tane aldım. Yandaki tığ battısına önce bir, sonra bir bir yukarı çıktım. Böyle bir trabzan yaptım. Burada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Başına bir tane aldım. 4 tane trabzan yapacağım. 1, 2, başına bir tane alıp 3 3, yani 3 3 dediğim 3 seferde yukarı çıkıyoruz. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Burada şimdi başına 2 tane alıyorum. 1, 2, 2 tane aldım. Hemen yandaki tığ battısına girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 yukarı çıktım. Aynı şekilde 3 zincir çekip 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Başına bir tane aldım. Trabzanın içinden girip burada da 4 tane trabzan yapıyorum. Trabzan dediğim yani şu kutucuklardan olacak. Şuradaki gördüğünüz kutucuklardan. 3 seferde yukarı çıkıyorum. Başına bir tane alıp 3 seferde yukarı çıkıyorum. İkinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü. Şimdi burada bu sefer başına 3 tane alıyorum. 1, 2, 3. Her seferde bir ilmek attırıyorum. Hemen yandaki tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 yukarı çıktım. 3 zincir çektim. 1, 3, 2, 3. Başına bir tane aldım. 4 tane trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Şimdi burada 4 tane alıyorum başına. 1, 2, 3, 4. Hemen yandaki tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 yukarı çıkıyorum. 2. Bakın 2, 2 yukarı çıktım.
Burada bir zincir çekip hemen boncuğumu alıyorum. Aldım boncuğumu. Sabitledim. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu sabitlemiş olduğum boncuğumun içinden giriyorum. Bu şekilde bundan 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip 5 kere buraya batıyorum. İkinci batmam. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü. Pimpirik yapıyorum yani boncuğumun başına. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu da 5. Hemen bir zincir çekip boncuğumla beraber şuradan alttan giriyorum. Bakın boncuğumu da alıyorum. Trabzanın içinden girdim. Buraya aşağı iniyorum. 8 defa sık iğne yapıyorum. 2, pardon 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9.'yu hemen şuradaki yandaki tığ battısına yapıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. Hemen bir tane daha göstereyim size. Yanına bir tane sık iğne daha yapıp hemen yandaki tığ battıma geçiyorum. Bir tane zincir çekip başına bir tane alıyorum. Yandaki tığ battısından 3 seferde çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başına bir tane alıp 4 tane trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü, dördüncü. Her seferinde bir ilmek arttırıyorum. Yani başına bir tane daha alıyorum. Burada bir tane aldım. Şimdi burada iki tane alacağım. Yandaki tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekip başına bir tane alıp 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4.
Başına 3 tane alıyorum. 1, 2, 3. Hemen yandaki tığ battıma batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 yukarı çıkıyorum. Her seferde bir tane arttırıyorum. 3 zincir çekip başına bir tane alıp 3 seferde yukarı çıkıyorum. 3 ve 4. Bu sefer başına 4 tane alıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen yandaki tığ battısından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 yukarı çıktım. Bir zincir çektim. Hemen boncuğumu alıyorum. Bakın bir tane boncuk aldım. Sabitledim. 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çekip buraya boncuğun başına 5 defa batıyoruz hanımlar. 2, 3, 4, 5. Hemen boncuğun içinden girdim. Bu işlemden 5 tane yapıyoruz. Bu birinci 1, 2, 3, 4, 5. Boncuğun içinden girdim, battım. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüyü yapıyorum. Boncuğun içinden girdim, battım. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5 ve 5. Hemen bir tane ilmek çekip, yani bir tane zincir alıp şuradan alttan boncuğun altından buradaki trabzanıma bunu bağlıyorum. Şimdi buradan aşağı 8 tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen dibine 9.'yu yaptım. Yan tarafa da yaptım. Bu şekilde burayı sabitledim hanımlar. Modelim bu şekilde. Size iyi gösterebilmem için düzeltmem lazım. Bakın ütü yapınca kalıp gibi oluyor. Ben ütülemedim. Tek yazmalarda çok güzel gidiyor. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Boncuğunu da farklı yapabilirsiniz. Çok güzel sırayla dağcıklık şeklinde oluyor. Burada da boncuk, inci boncuk çok kibar bir model verdi modelimize. Bakın şu şekilde bıraktım. Evet, böyle görün.
Hanımlar, ben beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Anlaşılır bir model olmuştur inşallah. Tek renkli tülbentlerde çok güzel gidiyor. Bir günde yapıp da sarabileceğiniz bir model.